Beyaz bayrak havada, start verildi ve 7. koşu açık grup 2 mücadele. Babalar Günü koşusu başladı değerli yarışseverler. İlk metreler birlikte içeriden 9 numaralı Zincir Koparan dıştaki rakibi 4 numaralı Deniz Efe'nin önüne geldi. 1300 geçirken farkı da 1-1,5 boya kadar çıkardı. 4 numaralı Deniz Efe takipte kaldı. 2 boy kadar geride 3. iç kulvar yakın 1 numaralı Aşkartay 3.'ye yürüdü. Hemen dışında 7 numaralı Neverland var. Onları 1,5 boy kadar geride. 5. iç kulvarda Kır Safkan 2 numaralı Berk Timur takip ediyor. Hemen dışına doğru 5 numaralı Tunçperi dolandı geldi. 1,5 boy kadar geride ortada 6 numaralı Altıntepe'yi izliyorum. 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Soylu Şah var. Bu sırayla son 800 geçilmek üzere. İç kulvarda 9 numaralı Zincir Koparan koşunun lideri. Dışarıda 4 numaralı Deniz Efe var. 2,5 boy kadar geride iç kulvarda 1 numaralı Aşkartay, dışında 7 numaralı Neverland. Onları 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 5. yine 2 numaralı Berk Timur takip ediyor. Hemen dışına doğru düzlüğe giderken 6 numaralı Altıntepe dolandı geldi. 2 boy kadar geride iç kulvarda 8 numaralı Soylu Şah, dışında 5 numaralı Tunç Siperi grubun son sırasında 3 numaralı Demirberke sırasıyla Babalar Günü koşusunda düzlüğe çıkıldı. Pistin ortasından 4 numaralı Deniz Efe etkili geldi. İçerideki 9 numaralı Zincir Koparan'ı yakalamakta zorlanmadı. 200'e doğru giderken ondan liderliği de aldı. Farkı da bir anda gerideki grupla 200'e giderken 5-6 boya kadar çıkardı. Geriden 8 numaralı Soylu Şah ikinciye sokulup kalan metrelerde öndeki rakibiyle fark etmeye çalışıyor. 4 numaralı Deniz Efe koşunun lideri, içeriden 8 numaralı Soylu Şah gelmeye çalışıyor. 4 numaralı Deniz Efe koşunun lideri Soylu Şah geliyor. 4 numaralı Deniz Efe lider, koşuyor, kazanıyor. 8 numaralı Soylu Şah ikinci oldu. 6 numaralı Altıntepe üçüncü oldu. 3 numaralı Demirberke koşunun dördüncüsüydü. Son ataklarıyla 5 numaralı Tunç Siperi ise tabelayı tamamladı. 7. koşu açık grup 2 mücadele. Babalar Günü koşusunu 4 numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le kazandı.